Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Yeni aydan sonra ilk gündeyiz.
Evet öyle Tardu. yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş Cuma günündeyiz ve bugün gökyüzü ateşli, yoğun ve çok güçlü bir hareketliliği içinde barındırıyor ve uydumuz Yay burcunda ilerliyor. Uydumuzun Yay burcunda ilerlemesi aslında hepimizi bir hız, motivasyon ve genişleme arzusunu da beraberinde getiriyor Tardu. Ama bu hızın altında derin bir kırılma ve dönüşüm enerjisi de beraberinde gelecek. Günün en belirgin özelliklerinden bir tanesi Ay saat on dört civarında Mars ile bir kavuşum yapacak. Şimdi bu ne demek? Hızlı karar alma, içsel bir dürtüyle harekete geçme, aynı zamanda sabırsızlık, <laughs> aynı zamanda bir öfke, çok ciddi bir cesaret, cesur cesur hareketler, hemen şimdi duygusu çok yüksek olacak bir çıkış arayışı içerisinde ve iddialı olmak, iddia enerjisini çok yükseltecek bir enerjiden konuşuyoruz Tardu ve insanların, hepimizin tepkileri bugün biraz daha direkt, biraz daha hızlı olabilir. Bugün zihinden ziyade içgüdü konuşacak gibi Tarducuğum.
Buradaki iddianın içinde tabii bilgi olarak da bildiğini iddia etmek olabileceği gibi işin içinde Mars olduğu için Mars yayda biliyorsun çok atletik, çok e, hareketli, e, sportman de bir havası var.
Evet. Evet. Çok. Evet. Evet.
Spor faaliyetlerinde de çok yüksek randıman alabildiğimiz, enerjimizin çok yüksek olduğu bir gün olabileceği gibi rekabet anlamındaki her konuda e, o dediğin enerji çalışacak.
Enerji.
Yani ben, evet, bir de yeni ayın Akrep Burcu'nun da yöneticisi Mars.
Bir patlama enerjisi. Evet.
Dolayısıyla o Akrep'in sıkı, yoğun enerjisi yaydaki Mars'la bir anda açığa çıkabilir. Ve biliyorsun Akrep'in bir zehiri var yani.
Var tabii.
Sembolik olarak baktığımız zaman o Mars da Akrep'in bir anlamda iğnesi gibi. Yani o artık dışa doğru çalışacak noktada Akrep'in bütün savaşçılığını, bütün gücünü
Cesaretini.
bir anda gösterebilecek çok yüksek bir enerji.
Evet. Çok aceleci, çok patlamaya hazır bir enerji gibi düşünebiliriz. E, o yüzden de iletişimde, trafikte ya da karar verme mekanizmalarımızda bir frene basmaya özen göstermeye <laughs> çalışalım diyeceğim. Ne kadar başarılı olabilirsek. Ama bunu söyleyince fark etmiş oluyoruz. Birdenbire geliyorsa yine bir durup frene basıp nefes almakta fayda var Tardu.
İşte frene basmak istemeyebiliriz.
Evet ama basalım azıcık daha
Öyle bir durum var. Ee, bunu ne kadar bilinçli yaşarsak işte o kadar iyi olacak.
iyi olacak. Şimdi bugünün önemli bir etkisi var. Aslında yeni ayın enerjisinde de bu vardı Tardu. Güneş ile Boğa'daki Uranüs'ün karşı karşıya gelmesi durumu. Bu çok sert bir karşıtlık. Çok ani haberler alabiliriz. Beklenmedik değişimler, kırılmalar, bir takım yön değişiklikleri durumları söz konusu olabilir ya da gizli bir takım bilgilerin ortaya çıkması gibi bir şey söz konusu olabilir. Ve son karar, son kırılma, son yüzleşme gibi altı çizilecek bir enerjiyi çalıştıracak. Böyle okuyoruz bugünkü gökyüzünü. Bu nedenle de ilişkilerde, finansal kararlarda, güven alanında, kişisel sınırlarımız içerisinde ve güç mücadelelerinde ani bir takım gelişmeler yaşanabilir. Artık geri dönüşü yok enerjisi gibi çalışacak bir enerji bu. Yani bir kapı kapanacak ve bir kapı açılacak gibi bir enerjinin çalışması ve bir taraftan da tabii sismik hareketleri de biraz aktif hale getirebilen bir göksel kombinasyon. Çünkü biz zamanın kalitesini okuyoruz. İşte Uranüs'ün ve diğer gezegen kombinasyonlarının da bir araya gelişiyle birlikte bazı sismik aktiviteleri de birazcık daha arttırabilecek bir etkiden bahsediyoruz. Hani bu çok korkutucu bir haber olarak söylemiyoruz. Hatta söylerken ben biraz çekince de duyuyorum ama yine de tabii ki deprem ülkesiyiz. Tabii ki bunlar oluyor. Bu enerjiler de buraları biraz hareketlendiren enerjiler oluyor.
Türkiye'nin tabii çok ciddi bir noktasına dokunmuyor aslına bakarsan, biliyorsun.
Hayır, değil.
Ama akrep biliyorsun yeraltıyla ilgili.
Hı hı.
Dünyada da bu aktiviteler olabilir. Keza yeraltıyla, yanardağlarla, madenlerle ilgili de konular gündeme gelebilir.
İlgili de olabilir. Yeraltı kaynaklarının da e, yine çalışmasıyla ilgili bir şey olabilir.
Yeraltı kaynakları keza.
Bunu da arada söylemekte fayda var diye düşündük. Şimdi bir başka etki de aslında sezgiselliği yükseltecek güzel de bir açı var. Orada da yine rüyalarımızla ilgili, içsel farkındalığımızla ilgili, sezgilerimizle ilgili enerjimizi yukarıya doğru çekecek bir enerji. Ve Uranüs karşıtlığı da devreye girince Tardu, sanki bir şey çökerken bir şey de ruhsal olarak açılıyor. Yani ortaya çıkacak bir gerçeklik ya da bir durum bizde çok önemli farkındalıklar yaratabilir. Bu canımızı acıtan, hoşumuza gitmeyen bir durum da olabilir. Ama bize çok önemli bir takım farkındalıklar açabilecek nitelikte bazı durumlar yaşayabiliriz.
Yani bir kriz aynı anda çok önemli bir farkındalık da getirebilir. Bu kombinasyon, göksel kombinasyon hem sarsıcı hem de çok ilham verici, farkındalık yaratıcı bir kombinasyon söyle diyebiliriz.
Ülkemiz açısından da bir o kadar önemli, zaten bir yeni ay geçirdik.
Evet.
Devamında bu bahsettiğimiz yükselen enerji, burada halkı ilgilendiren, hizmet temalarını ilgilendiren konularla, halkın güvenliğini de ilgilendiren konularla tansiyon birazcık yükselebilir bugünlerde.
Evet, hem kritik hem kadersel diyebileceğimiz bir takım etkiler söz konusu. Özellikle ülkenin finans, güvenlik, borçlar, kriz yönetimi, diplomasi ve uluslararası ilişkiler alanlarını temsil eden bir bölgede çalışacak bir enerji var. Tüm bir hafta çalışıyor zaten, çalıştı ve çalışmaya devam edecek. Ekonomik anlamda bazı baskı ve manipülasyon etkisini beraberinde getirebilir. Vergi, faiz, borç ve bütçe konularında da hızlı gelişmeler oluşabilir. Hazine ve bankacılık alanında da zorunlu fakat riskli bir takım düzenlemelerinde oluşabileceğini gösteren astrolojik göstergeler var. Güneş ve Uranüs'ün karşıtlığı yine para piyasalarında ani dalgalanmalar, beklenmedik kararlar, şok açıklamaları gündeme getirebilir. Meclis ve iktidar muhalefet hattında ani gerilimler yaşanabilir. Yaşanacak bir takım olaylardan dolayı ani kararlar, ani gerilimler, siyasi tansiyonun yüksek olabileceği bir gündem. Muhalefet ve iktidar arasındaki sert söylemler yükselebilir. Yani diplomatik dengelerde beklenmeyen bir takım açıklamalar ya da yaşanacak bir takım durumlar oluşabilir. Bunlara yol açabilecek astrolojik göstergeler var.
Özellikle Güneş biliyorsun lider figürleriyle de e, sembolizmi içinde devlet otoritesi.
Evet, devlet otoritesi,
Dolayısıyla o konularda da ani gündemler, beklenmedik
şok etkili, ani, sert.
konular ortaya çıkabilir.
Aynı zamanda oluşacak bu etki, göksel kombinasyon, astrolojik gösterge, genç nüfusun tepkilerini ya da medyada bazı çıkışları da tetikleyebilecek nitelikte bir göksel kombinasyon.
O zaman bize bir güzel tavsiye verir misin Nursun bugün?
Tardı çok önemli bir gündeyiz ve önemli gezegen etkileşimlerinin olduğu bir gündeyiz. Ve belki de sistem diyor ki artık bekleme, gör ve fark et. Böyle bir mesaj.
Fark edeceğim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Tarducuğum.
Görüşürüz.